Batarya bağlantımız. Ölçümlerimiz ortalama 2001'den beridir bu Kapaklı Pasajı'nda çalışıyor, iş yapıyor. 22 yıldır tahminen bu işle uğraşıyorum. Öncelikle bir teknik servislerimizi bilgilendirme amaçlı bir son zamanlarda yaşanan batarya patlamaları olsun, şişmeler olsun, işte hem son kullanıcıyı hem teknik servislerimizi bilgilendirme amaçlı. Şimdi öncelikle teknik servislerimize söylemek istediğim şu şekilde bataryalarımız oluyor. Bunlar Çin menşei bataryalar. Öncelikle bunları kullanmaktan sakının. Şişme olunca ya da şöyle bakın, bunda hiçbir şişme yok. Görünmüyor hiçbir şey. Ama yumuşamış batarya. Bak, batarya yumuşamış. Bu bataryayı teknik servislerimiz kullanmaması gerekiyor. Bir. İkincisi, bu batarya şişmiş. Buna herhangi bir şekilde, hiçbir şekilde iğneyle ya da başka bir cisimle, cımbızla vesaire havasını alayım diye herhangi bir müdahalede bulunmaması gerekiyor. Bulunursa alev alır. Örneği burada özellikle daha önce bir teknik servisimizde patlamış ve alev almış bilgisayar bataryası yakmış bütün. Bu yangın da çıkarabilir. Bunun son kullanıcıda olduğunu düşünün. Evi de yakar. Bütün iş yerindeyse iş yerini yakar. Hiçbir şekilde olmaması gereken bir şey yani. O tür müdahaleler. Bataryayı diyelim öncelikle yanlış şarjlarda, işte Çin menşei şarjlarda kullanırsanız bu doğru akım vermediği için bataryayı yoracaktır. Bunun içindeki <clears throat> anot ve katot bölümleri var iki tarafta. Bir taraftan enerjiyi bir tarafa doğru iter. O tarafta dolunca diyelim şarj bataryanın içinde bu Çin menşei cihazlar bunun dolduğunu algılayamaz. Algılayamadığı için daha çok doldurmaya çalışır. Doldurdukça da bataryanın ömrünü hem kısaltır hem bataryaya ciddi zararlar verir. Ondan sonra bu şarj etme konusunda diyelim mesela. Şarjı ettiniz cihazı. Şarjı %20'lere düştüğünde, %20 uyarısı verdiğinde bu cihazı tekrar şarja bağlamanız gerekiyor. O artı kutuptan eksi kutuba geçen elektronlar tamamen bittiğinde şarj olması da daha zor olacaktır. Yine bataryanın ömrünü kısaltacaktır. Bunun için <clears throat> öncelikle Çin menşei bataryalardan, Çin menşei şarj cihazlarından kesinlikle sakınılmalıdır. Şarjdayken telefon kullanılmamalıdır. Hiçbir şekilde şarjdayken oyun oynanmamalıdır. Özellikle çocuklar çok fazla tablet kullanıyorlar, telefon kullanıyorlar bu dönemlerde. Bunun için çocuklarımıza dikkat etmemiz gerekiyor. Bu şekilde bir önlem almamız gerekiyor. Yani saati fark etmeksizin şarjdaysa cihaz özellikle hiçbir şekilde Bu cihazlar kullanılmamalı şarj edilirken. Çok zaruri olmuştur, konuşma yapmışsındır. O olabilir ama şarjdayken özellikle cihazı kullanırsanız hem çok fazla radyasyon yayar, hem bir taraftan doldurmaya çalışırken bir taraftan da şarjı kullanmış oluyorsunuz. O sırada cihazın içindeki entegreler, USB entegresi dediğimiz entegre dayanamaz, patlar. Bu patlamanın sonucunda cihazınız zarar görür. Ondan sonra onarılamaz durumlar da meydana çıkabilir cihazlarınızda. Vatandaşlarımıza öncelikle cihazlarınızı tamir ettirirken bilinçli, belgeleri olan, bu işi bilen, işte <clears throat> iş yeri açma belgesi olan ya da yeterlilik belgeleri olan, ustalık belgesi olan, kalfalık belgesi olan, usta öğreticilik belgesi olan servislerimizi ya da bu konuda yetkili servislerimizi tercih etmelerini öneriyorum. Bunun dışında merdiven altı ya da işte yap bozla öğrenmiş, bu işleri yapmaya çalışmış insanları da yaptırırsanız hem doğru bir işçilik alamazsınız, hem doğru bir parça kullanılmaz. Yine Çin menşei bir ürün kullanıldığında yine sizin zararınıza, işte ben bunu ucuza yaptırayım, 3-5 kuruş az olsun derseniz bu iki katına çıkıyor masrafınız. Bize de çok fazla geliyor bu şekilde. İşte müşteri geliyor, ya hocam diyor bu cihazımızı işte yapalım diyor. Tamam yapalım. Ne kadar ücret gidiyor? İşte farz misal 400 lira masraf gidiyor. Ya hocam diyor işte şurada 200 liraya yapıyorlar. Ama o adamın ne yapılması gerektiğini dahi bilmiyor. Sadece iki tane şarj devresi çekip bu iş bitmez. İki şarj devresi çekerek iş bitmez. Bu cihazı düzgün şarj etmez. Bunun data yolları çekilmezse, bunun diğer entegreleri ölçülmezse, hatları ölçülmezse, bunların diyelim voltaj devreleri var. Voltaj devrelerini ölçmeden, bakmadan, bu ölçümleri yapmadan bir tamir yaparsanız, yaptırırsanız tamamen sizin zararınıza olacaktır. Yani hiçbir şekilde verim alamazsınız. 3 gün sonra yeniden geliyorlar, farz misal diyelim. Çoğu yine tercih ediyor da bu şekilde onarımları yapmayı, ama tercih etmeyen vatandaşlarımız yani istisnasız 3 gün sonra, 5 gün sonra yine gelip yine diyelim ki 400 liraya yaptırmamış, 200 liraya yaptırmış. Gelip tekrardan 400 lira para verip yeniden yaptı. Bu bataryaya şu anda herhangi bir cisim, cımbız ya da iğne, toplu iğne fark etmez. Şuna ya da herhangi birine batırdığımız esnada burada havai fişek gibi alev çıkmaya başlayacak.
Yani bu da yani şu gördüğünüz ahşap etrafında ne varsa hepsini yakacak. Çünkü alev atıyor ve kesintisiz bir alev atıyor. Ta ki içindeki enerji bitene kadar tamamen. Geceleri telefonları şarj etmemenizi öneriyorum. Özellikle bazen akımlar doğru gelmeyebiliyor, dalgalanabiliyor. Bu hem şarj cihazınız eğer orijinal değilse özellikle anında bir patlamaya sebep olacaktır.
Şansı kral vur geçsin o zaman madem.
Tamam abi ya.
He.
Yok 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 yok.
He, vur kral.